Earth'ı oynayacağız. Şimdi oynamayacağız da bakacağız. Bu bir harita şeye işte 3D yapabiliyoruz. Çok güzel bir şey. Böyle. Şimdi hemen diyeceksiniz ki Ağrı Dağı'na gidelim nasıl gözüküyor diye. O zaman gidiyoruz. Şöyle.
Bu şeyini silmek çok kolay. Sana bir şey diyeyim mi?
Böyle işte. Şöyle bakalım.
Niye?
Evet, yüksekmiş burası da.
Merdana. Bugün sildim ya fırçayı ayağına şeye.
Yani şimdi
Elif'e.
burada Ağrı Dağı uzaydan bile görünüyor.
Gerçekten çok kolay. Benim kovası yok.
Şu İran yazısı olmasa uzaydan bile görünüyor.
Gerizekalı. İşledi kovamı getirdi buralara sürüdü salak şey. Normal kovayı alsana sen ne diye gidiyorsun da orada fen şeyi alıyorsun?
Neyse. Şuradaki nasıl bir şey diyeceksiniz. Bir bak, şimdi bakacağız. Metreden şeye dönebilir. Bak şimdi metre değil, fit yapacağız. Fit yani. Şimdi buraya nokta ekle. Buradan burası tepe olduğu için buraya nokta ekleyeceğiz ve oradan buraya tam 4737 fit fark var. Neyse, şimdi sıradakine geçelim. Şimdi bu sefer de şimdi ise mil yapacağız. Yok, mil değil, deniz mili. Evet, şimdi nokta ekle. Evet, buradan oraya tam 9.77 deniz mili farkı var. Böyle. Neyse, böyle bir şey. Şimdi buradan diğer tarafa kaç kilometre bir bakalım. Şimdi şuraya gidelim. Şimdi tekrardan düzeltelim. Kilometre de varmış. Şöyle ve şuradan Evet, buradan oraya çok varmış. Neyse. Ve şimdi dünyada rastgele bir yere gidelim. Şöyle. Şöyle şeyi açalım. Gözümü kapattım. Bum. Şu an nereye gidiyoruz? Evet, değişik bir yere geldik. Böyleymiş. Şimdi tekrardan şey yapalım. Asya'dan seçiyorum böyle. Şöyle gözümü kapattım. Bum. Evet, bir adaya geliyoruz. O denizaltı. Çok güzel. Neresiymiş burası? Burası he. Bu sefer ise Türkiye'den seçiyoruz. Şöyle. Evet, bir yer seçtim şu anda. Evet, bir yere geldik. O güzel bir yer. Göle geldik. Bu sefer Avrupa'dan seçelim. O. Güzel bir yer.
O da diyor ki otogardan kalkıyor.
Me.
Samsun'a doğru geliyor ya.
<laughs> Çok güzel ya valla.
Ana yoldan durur bence diyor.
Ne yapıyorum ben?
Yolcuları hep oradan topluyor diyor.
M yapıyorum.
Ama ben riske atasım gelmedi. Otogardan geldim yani.
M.
Otogardan gelirken.
<laughs> Şimdi zamanda yolculuk yapacağız. Nasıl diyeceksiniz? Şöyle gidelim. Şöyle Samsun'a gelelim. Şöyle. <laughs> Nasıl bir şey yaptım ya? <laughs> Evet, şuna tıklıyoruz. Bazen atıyor. Neyse, şimdi yapacağız. Neyse. Ay ay ay. Buydu. Allah. Yüklendi. Buna tıklıyoruz. Evet, şu anda dur. Dur. Hayır, dur. Oo. Evet, 1984'te böyle. Evet, böyle tekrardan.
İşin komik tarafı konserine gittiğimiz kişinin hiçbir şarkısını bilmiyorum. <laughs>
Yok canım.
En fazla değişim olan yerler ise tabii ki deniz dolguları.
Cumartesi şey. Muhabbet muhabbet.
Batı Park ile Doğu Park'ın yapılışında deniz dolgusu yapıldı.
Yeter ya, yeter ya.
İşte şöyle.
Yani düşün, bildiğim, sevdiğim şeyler olsa daha heyecanlı olurum.
Hmm.
Ve burası. Evet böyle. Ve şuraya da bakalım. Şimdi şöyle bir gidelim. Şimdi İstanbul'a gidiyoruz. Evet, burada yeni bir köprü yapıldı. Neyse şöyle bir İstanbul'un içine girelim. Yok yok, bu İstanbul'dan gidelim. Neresiydi ki la?
Bengü. Öyle bir horoz olsaydı Herhalde eve koyardım yani.
Bir bakayım. Dur. Allah Allah. Ya oyundan atabilir. Oyun değil de haritalardan uygulama atabilir bazen. Heh. Allah Allah. Lan. Dur. Bakayım. Heh, buradamış.
Bence.
Tamam. Çıkalım. Çık çık. Heh. Ha, burada yapılıyormuş zaten. Şöyle. Tamam, şöyle yapalım. Yok bu. Hayır. Allah. Ne oldu ki? Heh. Hayır. Dur dur. Evet.
Evet, böyle. Bakalım neye bakabiliriz. Neyse, videomuz bu kadardı. Bayağı da uzamış. Görüşürüz. Bye bye.